Devlet Bahçeli Akşener özelinde bu çağrıyı defaten yaptı, bugün de yapıyor. Dolayısıyla Akşener'in izlediği siyaset ve parti üzerinden İYİ Parti'nin Millet İttifakı içerisindeki konumlanma meselesini bir anlamda tartışmaya açıyor ve e, Akşener'in e, menşei itibariyle takındığı siyaset tarzının İYİ Parti'nin bugünkü konumuyla çok da uyuşmadığını bizlere söylüyor. Şimdi Türkiye siyaseti farklı aktörlerin e, çeşitli işbirliklerine konu oldu hiç kuşkusuz. Örneğin hatırlayalım, iki bin on dörtteki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde e, M H P ve C H P Ekmeleddin İhsanoğlu üzerinden Erdoğan'a karşı bir aday stratejisi belirlediler. Ve o zamanki ittifak sistemi e, o şekilde konumlandı. Bugün baktığımızda özellikle Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı sisteminin bu iki kategoride bir siyaset tarzının ortaya çıkması yine kanaatimce on beş Temmuz darbe girişimi sonrası oluşan ortamla da yakından ilişkili. Şöyle ki Devlet Bahçeli ve özelinde M H P, AK Parti'nin bu anlamdaki ulusal güvenlik meselesini ve egemenlik meselesini sahiplendi ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında durarak, yani sadece AK Parti'nin değil Türkiye Cumhuriyeti'nin yanında durarak e, uyumlu bir e, siyaset formunu ortaya çıkarttı. Şimdi İYİ Parti'ye baktığımızda ve Millet İttifakı'na baktığımızda aslında her şeye rağmen bir AK Parti ve Erdoğan'ı devirme stratejisi üzerinden bir siyaset tarzının benimsendiğini söyleyebiliriz. Sonda söyleyeceğimi e, ortada söylemiş olayım. Aslında Millet İttifakı'nın yapmaya çalıştığı şey e, her ne pahasına olursa olsun Erdoğan önderliğindeki Cumhur İttifakı'nı ortadan kaldırmak ve sonrasına ilişkin kendilerinin de muhtemelen hem iç politikada hem de dış politikada bir siyaset vizyonunun ya da siyaset stratejisinin varlığı şu an için benim kafamda net değil.
Meçhul.
Yani e, Türkiye'nin özellikle ulusal güvenlik meselesi ve uluslararası güvenlik meselesi olarak takındığı Suriye'deki varlığı, Libya'daki konumu, Doğu Akdeniz'deki haklı mücadelesi, bunlara ilişkin İYİ Parti içerisindeki ve Millet İttifakı içerisindeki aktörlerin farklı tutumları aslında bir zafer kazanılması durumunda Türkiye'nin bu alandaki mücadelelerinin de ne olacağına ilişkin çok büyük bir soru işaretini beraberinde getiriyor. Şöyle bir analojiyle bağlayalım isterseniz. Şimdi milattan önce bu Grek kolonilerinden bir tanesi Pirus önderliğinde Roma'ya saldırır ve çok ciddi kayıplar verir. Roma'yı yener ama e, olağanüstü kayıplar verir. Bu siyaset e, bağlamı içerisinde değerlendirildiğinde bize şunu gösterir. Yani bir zaferi kazanırsınız ama o zafer pahasına verdikleriniz, verdiğiniz ödünler e, o zaferi anlamsız kılar. Yani Pirus Roma'yı yendi, evet, ama ortada sonrasına ilişkin elinde hiçbir şey kalmadı.
Pirus zaferi.
Bu zafer bu anlamda bir e, anlamsızlığı ifade eder. Yani Millet İttifakı Türkiye'nin iki bin yirmi üçe giden e, siyaset e, haritasında, yolunda baktığımızda Özellikle uluslararası bağlamda iç politika meselesi şu an için çok e, hani tali bir mesele olarak kalıyor. Bu saydığımız Libya, Suriye, Doğu Akdeniz meselelerinde nasıl bir tutum alacak? Yani Erdoğan ve Cumhur İttifakı'nı ortadan kaldırdığında, demokratik olarak ortadan kaldırdığında kendisi bu siyaset vizyonunu, bu uluslararası meselelere ilişkin stratejisini nasıl belirleyecek? Bu önemli bir tartışma olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle İyi Parti özelinde baktığımızda İyi Partili aktörlerin her gün T V ekranlarında izlediğimiz yöneticiler, milletvekilleri benzer meselelere ilişkin çok farklı tutumlar içerisinde olduklarını da görebiliyoruz. Mesela bundan önceki süreç içerisinde İyi Parti İstanbul İl Başkanı'na ilişkin iddialar ortaya atılmıştı. Parti içerisinde bölünmeye kadar ve ihraca varan bir sürecin sonlanmasıyla e, nihayete ermişti. E, yani nihai kertede baktığımızda evet bir söylem var ama bu söylemin özellikle seçim sonrasında, yani iki bin yirmi üçe giden süreçte ve sonrasında nasıl bir vizyon, nasıl bir strateji ortaya koyacağına ilişkin somut bir e, bağlam söz konusu değil. Dolayısıyla Millet İttifakı'nın öncelikle Erdoğan'ı ve AK Parti'yi ya da Cumhur İttifakı'nı sorunsallaştıran bu yaklaşımı, ki demokratik e, standartlar içerisinde baktığımızda muhalefetin görevi zaten budur. Bir yerde çok e, etkileyici, itici, demokratikleşme anlamında. Fakat diğer tarafta da özellikle iki bin yirmi üç ve sonrasına ilişkin Türkiye'nin uluslararası bağlamdaki yerinin ne olacağına ilişkin de çok ciddi e, soru işaretleri barındırıyor. Dolayısıyla Millet İttifakı içerisindeki bu heterojenlik bir anlamda zenginlik ama bir anlamda da e, Türkiye'nin demokratikleşmesini sekteye uğratan bir şey. Ki C H P içerisinde örneğin geçtiğimiz kongre döneminde yapılan açıklamalara bakın ki Abdullah Gül'ün adaylığı tartışılıyor. Ekmeleddin İhsanoğlu adayı üzerinden, ki C H P içerisindeki bir klik de İhsanoğlu ve ya da mütedeyyin, muhafazakar bir aktörün Cumhurbaşkanı olmasını çok ciddi bir biçimde eleştirmişti.
Evet.
Bugün de aynı klik, aynı tutum C H P içerisinde gözleniyor. Yani C H P'nin ya da İyi Parti'nin ya da H D P'nin ya da temel olarak Millet İttifakı'nın bu tür asli meselelere ilişkin ortak bir tutum takınmamaları bir Pirus zaferiyle sonuçlanabilir.